بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة بعنوان تركيا
Bu videonun başlığı Türkiye Halep'i alıp 82. Vilayeti yapacak mı? Türkiye bütün Suriye'yi alıp Osmanlı'yı ihya edecek mi? Cevap kesinlikle hayır. Türkiye'nin ne böyle bir fikri ne de bir planı var. Hatta bütün Suriye halkı, ey Türkiye, ey Erdoğan biz de Türküz, burası Türk yurdu. Sizi seviyoruz, bizi Türkiye'ye alın dese bile Türkiye onlara hayır diyecek. Çünkü bu Türkiye ile ABD arasında savaş demektir. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan beri ABD'nin koyduğu askeri kanun diyor ki, devletlerin sınırları değiştirilemez ve bir devlet sınırını değiştirmek isterse ona askeri olarak cevap verilecek. Ya ABD bizzat onunla savaşır, ya başka birini vekaleten üstüne salar ya da isteyen üçüncü bir tarafın bu savaşı yapmasına izin verir. Devletlerin sınırları İkinci Dünya Savaşı ile oluşturuldu. Yoksa Suriyelilerin toplanıp Türkiye'ye katılıp katılmama kararı vermesiyle ya da Türklerin Suriye'yi alalım mı almayalım mı demesiyle değil yani. İş öyle olsa her devletin mantığı alabildiği her yeri almaktır. Yani Türkiye Suriye'yi alabilecek olsa zaten alır. Ama o durumda Rusya çoktan Suriye'yi kendi toprağı ilan ederdi. Aynı şekilde İran da Suriye'yi İran'a katardı. Nasıl ki Rusya ve İran Suriye'yi resmen almadıysa. Çünkü bu ABD ile direkt savaş demektir. Aynı şey Türkiye için de geçerli. Doğru hedef Türkiye'nin Suriye içindeki nüfuzunu arttırmak olmalı. Toprak ilhakı falan değil. Buna delil isteyenlere gelin benzer durumları gösterelim. İlk delil bizzat Türkiye'den olsun. Biliyorsunuz Türk ordusu bizzat Kuzey Kıbrıs'a girdi. 40-50 sene önce oldu. Bu olay buna rağmen Türkiye asla Kuzey Kıbrıs'ı asla ilhak etmedi. Üstelik Kuzey Kıbrıs halkı Müslüman Türk. Türk milliyetçiliğinden bahsedilirken oluyor bu. Üstelik Kuzey Kıbrıs Türkleri de bizi Türkiye'ye alın diyorlar, mantıken ilhak etmesi gerekir. Ama Türkiye hayır diyor ve ayrı bir Kuzey Kıbrıs Türk Devleti kurmaya çalışıyor. Yani Kuzey Kıbrıs'ın ayrı bir devlet olmasını istiyor ama Türkiye'ye bağlanmasını istemiyor. Kuzey Kıbrıs'ın Türk halkı Türkiye'ye katılmak istemesine, Türk ordusu orayı bizzat kurtarmış olmasına ve halen orada bayrağıyla, askeriyle bulunmasına rağmen. Kaldı ki Kuzey Kıbrıs pratikte de Türkiye'ye bağlı. Parası Türk lirası, ekonomi Türkiye'ye bağlı. İçme suyu bile Türkiye'den. Kuzey Kıbrıs'ı parasal olarak da Türkiye destekliyor. Türkiye Kuzey Kıbrıs'ı askeri olarak ilhak etti ama siyasi veya kanuni olarak asla ilhak etmedi. Beni hep düşündürmüştü ki Türkiye Müslüman ülke, Kıbrıs ise Hristiyan. Buna rağmen Türk ordusu Kuzey Kıbrıs'a girdiğinde Avrupa devletleri ve ABD hiç karışmadılar. Bunun sırrını Türk ordusunun Kıbrıs'a girişi öncesi olayları okuduğumda anladım. O dönemde Yunan Bizans İmparatorluğunu ihya etmeyi, Kıbrıs'ı ilhakı hayal ediyordu.
Kıbrıs Rumlarında da Yunan'a bağlanmak, Büyük Yunan Devleti olmak istiyoruz diyen bir askeri darbe başa geçmişti. Ve bu Büyük Yunan Devleti hayaliyle adada Müslüman Türklere soykırım yapmaya başladılar. Türk ordusu işte bu ortamda adaya çıktı ve Rumları kısmen terbiye etti ve durum 50 yıldır böyle bekliyor. Ne Yunan Güney Kıbrıs'ı ne de Türkiye Kuzey Kıbrıs'ı ilhak edebildi. Türkiye bizzat ordusuyla girdiği Kuzey Kıbrıs'ı ilhak edememişken, savaş açmadığı sadece kuzeyinde terörle mücadele için bulunduğu Suriye'yi ilhak edebilir mi? Diğer bir örnek de ABD'nin nazlı çocuğu İsrail. İsrail 1967 Savaşı'nda ABD'nin çizdiği uluslararası sınırı çiğnedi. İsrail ordusu 1967 Savaşı'nda Sina'yı, Batı Şeria'yı, Gazze Şeridi'ni, Golan Tepelerini ve Güney Lübnan'ı aldı. Sonra ne mi oldu? ABD Mısır ordusuna yeşil ışık yaktı ve İsrail'i Sina'dan çıkarttırdı. Güney Lübnan'da da milis kuvvetleri kuruldu. ABD, İran üzerinden milislere yardım ve izin verip İsrail'i Güney Lübnan'dan kovdurdu. Kuneytra kasabası İsrail'den geri alınıp Suriye'ye teslim edildi. Bunun Hafız Esad'a bir zafer hikayesi olması da hedeflenmişti. Suriyeliler bilir. Aynı şekilde İsrail Gazze'den, hatta kısmen Batı Şeria'dan kovuldu. Fazla ayrıntıya girmeden anlatıyorum. Beni çok şaşırtan başka bir şey de bunu internette de bulabilirsiniz. 2011'de düşürülen Mısır eski başkanı Hüsnü Mübarek kendisi anlatıyor ki, İsrail Ekim Savaşı'nda bizi yendi, Sina'yı aldı ve Kahire tarafına geçti. İsrail ordusuyla Kahire arasında sadece 80 kilometre mesafe kalmıştı. ABD İsrail ordusuna Kahire'ye ilerlerse ABD uçakları tarafından vurulacaklarını söyledi. Bunu o zamanki Mısır Hava Kuvvetleri Komutanı Hüsnü Mübarek söylüyor. Yani ABD İsrail'i aldığı topraklardan kovdu, geri çıkarttı, hayret verici. Daha garibi Ekim Savaşı'nı yapan Başkan Enver Sedat'ın. Milli Güvenlik Danışmanı Muhammed Hasan Zeyyal hatıratında diyor ki, Henry Kissinger'le görüştüm, bana Sina'yı kurtarmayacak mısınız? Siz Mısır olarak harekete geçmedikçe biz İsrail'i kovmayacağız dedi. Anladım ki kendisi de bir Siyonist olan ABD Dışişleri Bakanı Henry Kissinger Mısır'a, korkmayın, İsrail'i vurun, Sina'dan kovun diyor. Eski bir videomda anlatmıştım, başlığı 1973 Ekim Savaşı'ydı. Sonuçta bütün devletlerin sınırlarını ABD belirlemiş. Bu sınırların çiğnenmesini kendi sistemine bir başkaldırı olarak görüyor. Tıpkı bir devletin kanunları ihlal edene ceza vermesi gibi. Çünkü bunu devletin sistemine komple karşı çıkmak gibi görüyor. Hatta kanunu zengin birinin oğlu bile ihlal etse devlet ceza veriyor, yoksa devlet bozuluyor. Bu durum sadece Trump'ın ABD başkanı olduğu dönemde bozuldu.
Trump, Golan Tepeleri ve Kudüs İsrail toprağı dedi. Her neyse İsrail örneği böyle.
إسرائيل.
Diğer bir örnek, Irak'ın Kuveyt'e girişi olayı.
دخل الكويت،
Biliyorsunuz Irak Kuveyt'i aldı.
قام
ABD hemen harekete geçip Irak'ı ezerek kovdu ve uluslararası sınırlar değişmeyecek dedi.
أمريكا هنا قامت لا تغيير الحدود الدولي.
Saddam hakkındaki tahkikatı yapan ABD'li istihbaratçının YouTube'daki videosunu izlerseniz.
ويرجع حضراتكم ليه اللي تولى موجود على اليوتيوب
Bu arada video adamı ağlatır, ABD'li subay bile Saddam'ın mertliğini takdir etmiş. Saddam uluslararası siyaseti bilmiyordu diyor.
هنذهب
Çünkü Saddam Kuveyt'i 2 saatte alırız, Irak toprağı oluverir bu kadar diyordu.
والسلام.
İşin bu kadar basit olmadığını, uluslararası sınırları İngiliz'in çizdiğini, ABD'nin de İngiliz'in devamı olduğunu idrak etmiyordu.
ان ده في حدود دولة والامريكان يعني.
Diğer bir örnekte Batı Sahra.
نموذج
Ne olmuştu hatırlayalım. Fas bağımsız olduğunda şuraya kadardı.
لما استقل
Batı Sahra ise İspanya işgalindeydi.
الصحراء
İspanya birden Sahra'yı bırakıp Avrupa'daki toprağına çekildi.
انسحبت الأراضي الأوروبية،
İspanya uzun yıllardır işgal ettiği bu toprağı savaşsız terk etti.
الصحراء
Bu arada burası boş bir araziydi, halen de boş.
يعني حتى
Şimdi bile Batı Sahra'da sadece 500 bin nüfus var.
يعجز
Yani İspanya ordusu işgale devam edemediği için değil, ABD çıkın dediği için çıktı.
فلما الجيش الاسباني خرج من الصحراء المغربية،
İspanya Batı Sahra'yı boşaltınca, Fas kralı barışçı bir gösteriyle Batı Sahra'ya girip, burası Fas toprağı Murabıtin devletinin Fas'a mirası falan dedi.
ملك المغرب ودولة
Bu arada bu tarih kökenli iddiaları herkes kendine göre kullanabilir.
في نصف الشارع
Zaten 500 bin nüfus var Kahire'nin ya da İstanbul'un bir caddesi kadar.
هنا فورا إيه اللي حصل حضراتكم؟
Neyse hemen Cezayir hükümeti itiraz edip buranın yarısı bizim dedi.
الحكومة لا نعترف، يعني ينظر
Şimdi de haritaya bakarsanız Batı Sahra'nın şöyle iki parça olduğunu, bir parçasının Cezayir'e diğerinin Fas'a ait olduğunu görürsünüz.
الصحراء المغربية جزء يتبع
50 sene sürdü bu Batı Sahra hikayesi. Buradaki 500 bin kişi Faslı mı Cezayirli mi yoksa ayrı bir devlet mi diye tartışıp durdular. Trump, ABD başkanı olunca Fas yönetimi onunla konuşup 500 bin insanı nasıl ayrı devlet yapalım, ayrı bakanlıklar, ayrı polis ve ordu.
مستقلة، وجاء المغرب كان
Herkesi memur yapsak yine de yetmez, burayı bize bağlı dedi.
إزاي؟
Trump da tamam Sahra, Fas'ın olsun deyiverdi. Ama BMAB falan hiç kimse bunu tanımadı.
الصحراء
Bu münasebetle Trump dünya için yeni bir merhale.
امن الدول، ولذلك العالم.
Neyse işimize bakalım.
نموذج
Diğer bir örneği görmüş olduk. Diğer bir örnekte Ermenistan'la Azerbaycan arasında.
اثنين دخلت واحتلت
Ermenistan girip Dağlık Karabağ'ı işgal etti ve buralar Ermeni dedi.
قرباخ وسط
Burası Müslüman Azerbaycan'ın içindeki bir toprak parçası.
داخل الجيش الروسي
Tabi Ermenilerle beraber Rus ordusu da girdi.
متواجد.
Yani Rusya Ermenileri hem kullandı hem korudu.
لم
Ermenistan Karabağ'ı ilhak etmedi.
اعلنوا جمهورية
Orada ayrı bir Karabağ Ermeni Cumhuriyeti kurdu.
لكن هي في الآخر كانت
Tabi her şeyiyle Ermenistan'a bağlıydı ama ilhak edilmedi.
30 سنة
30-40 sene burası böyle işgalde kaldı.
كان
Sonunda Azerbaycan vurup toprağını kurtardı.
لابد
Fransa falan itiraz etmek istediler ama ABD susun dedi.
طبعا
Yani ABD bir müddet göz yumsa da sonuçta bu dosyaları kapatıyor.
وكذا.
Yine yakın tarihten başka bir örnek.
لدينا كما
Fransa, Cezayir'i işgal edip Cezayir'e 2 milyon Fransız nakletti.
فرنسا احتلت الجزائر مليوني فرنسي.
Cezayir'in sahil şehirleri Paris gibi adeta tamamen Fransız olmuştu.
وجود الساحل الجزائري كان الساحل ده هم الشعب.
Bir taraftan Cezayirli katliamı, diğer Fransız iskanı yapıyorlardı. Sonra ne mi oldu?
ما الذي فرنسا أعلنت الجزائر أراضي فرنسية.
Fransa, Cezayir'i Paris gibi Fransız toprağı olarak ilan etti. O zaman ABD, BM falan yollarıyla Fransa'ya Cezayir'i boşalt baskısı yapmaya başladı.
الأمن
Charles de Gaulle liderliğindeki Fransa'da Cezayir, Fransız toprağa çıkmayız şeref namus edebiyatı yapınca.
جول وفرنسا أرضنا
ABD ne yaptı biliyor musunuz? Hemen Rusya'dan Mısır'a silah göndertti.
وهنا الأمريكان
O zamanlar Mısır'da Nasır baştaydı, bu silahlar Cezayir'e iletildi.
في
Türkiye'de Libya'ya silah gönderdi, bu silahlar da Cezayir'e verildi.
الجزائر
Rahmetli Adnan Menderes zamanıydı.
سنة أسلحة
Böylece Fransız ordusu yenilip Fransa Cezayir'den atıldı.
الجزائر
İşçi, çiftçi, doktor, gazeteci gibi sivil insanların tanklara, uçaklara sahip düzenli bir orduyu yeneceğine asla inanmayın.
أو مصر
Sonra savaş çok masraflı bir iştir.
الجيش
Erkekler cephede duracaklar, sürekli yemek, silah, cephane lazım. İnsan çalıştığı halde bir küçük evin nafakasından aciz kalıyor. Mutlaka birileri finanse etmeli.
كذا محتاج
Bu arada Cezayir halkının direnişini asla inkar etmiyorum. Kahramanca savaşıp Cezayir'i kurtardılar.
قوي عظيم
Ama dışarıdan gelen yardımları söylemezsek eksik bilgiyle cehalet öğretmiş oluruz ki bu da hıyanettir.
من صح ما أقول
Ve biz şimdi o zamanki uluslararası siyaseti konuşuyoruz.
الوضع السياسي
Fransa işte böyle kovuldu.
طرد فرنسا
Sonra Afrika Ulusal Kurtuluş Hareketleri.
التحرر الوطني في افريقيا
Afrika İngiliz, Fransız ve diğerlerinin işgali altındaydı.
الفرنسي
Sonra Mısır ve diğer ülkelerinde kurtuluş hareketleri başladı.
إيه عملوا حرب
Bu kurtuluş hareketleri Rus ve ABD destekliydi.
الأمريكان وروسيا.
Rus ve ABD bu işte müttefiktiler.
ده
Yine bir Batı devletinden örnek verelim.
غربية.
Bu örnek günümüzden Kırım.
نموذج اللي هو
Rusya, Kırım'ı ve Doğu Ukrayna'yı işgal edip buralar Rus toprağı deyince ne oldu?
واحتل
14 senedir ABD ve Rusya savaş halindeler.
دي
ABD bizzat savaşmıyor doğru ama Ukrayna'ya silah veriyor, Ukrayna onun adına savaşıyor. Sovyetlere karşı da bunu yaptı. Sovyetler Afganistan'ı işgal edince ABD gelip İslam devletlerine Afganistan'a silah ve savaşçı gönderin dedi.
وكلفت
İslam devletleri birden mücahit oldular. Mesela Mısır'daki mübarek hapislerdeki dindarları çıkartıp Afganistan'a gidin dedi.
مبارك في مصر ويقولون
Müslümanlar ABD himayesi altında Rusya'ya karşı cihat ettiler.
تحت
Sonuçta ABD Rusya'yı Afganistan'dan kovdu.
الجيش الروسي
Afganistan'ı ilhak etmek yasak dedi.
المهم
Sonra ABD'nin Afganistan'ı işgal etmesi başka hikaye.
أراد
Demek istediğim bütün dünyada geçerli kanunlar var.
قواعد أمريكية بعد عملت إيه؟
Bu kanunları ABD koydu çünkü İkinci Dünya Savaşı'nı o kazandı ve dünyaya o hükmediyor.
أو بالاعلام القواعد دي أمريكية مواجهة معي، أنا مش حارب بنفسي.
Dolarıyla, ordusuyla, medyasıyla vesaire her şeyiyle. ABD bu kanunları çiğneyene savaş açıyor.
تركيا بتضم سوريا، أمريكا مش بتحارب سوريا انها
Bizzat kendisi de savaşmıyor. Yani Türkiye Suriye'yi ilhak etse onunla ABD savaşmayacak.
الانقلاب العسكري
İran'ı, Ürdün'ü, Mısır'daki darbe yönetimini, Körfez ülkelerini salacak Türkiye'nin üstüne.
تلاقي تركيا مع الدولة.
Türkiye birdenbire kendisini 100 devletle savaşta bulacak. ABD uzaktan seyredip endişeliyiz diyecek. Erdoğan da bunun farkında. İdlib muhalefetinin Halep'e saldırısının başındaki açıklamasına bakın. Suriye'de olanlardan haberimiz yoktu, biz de şaşırdık dedi. Haberi olmaz olur mu? Bu kadar silah, ekipman, araç gereç, istihbarat nereden ellerine geçti bu adamların? Türkiye'den. Bütün muhalifler bu ekipmanları Türkiye'den sağladı. Askeri ve taktik eğitimi Türkiye verdi ve Erdoğan şaşırdık diyor. Her şeyi planlayıp yapan sensin, neden bir de şaşırıyorsun? Aslında ABD'ye mesaj veriyor. ABD bu açıklamayı okuyunca şöyle anlıyor. Biz Suriye'yi ya da Halep'i ilhak etmeyeceğiz, böyle bir düşüncemiz yok. Ey ABD, seninle savaş istemiyoruz, aramızdaki iyi ilişkiler devam etsin. Tabii ABD de bu mesajı anlıyor. Kabul edip etmediğini ise Allah bilir. İlerleyen günlerde Suriye'nin gidişatından anlayacağız. Son örnek, dünyanın ikinci en güçlü ordusuna sahip olan Çin'den. Hayal edin, Çin halen daha Tayvan'ı alamadı. ABD Çin'e Tayvan'ını ilhak etme dedi. Tabii önümüz 3. Dünya Savaşı, nükleer bombalar falan, Allah korusun. 3. Dünya Savaşı çıktığında dünya karmakarışık olacak. Dünyanın sınırları yeniden çizilecek ve tabii bunu kazanan taraf yapacak. ABD kazanırsa yeni sınırlar çizecek, belki de Suriye'yi bölebilir. Çin kazanırsa o da yeni sınırlar çizecek, ülkeleri de bölebilir. İnşallah Türkiye kazanır. Ama kural belli sınırları kazanan taraf çizer. Öyle birilerinin dediği gibi. Mısırlılar, Suriyeliler, Türkler falan toplanıp sınırımız şöyle olsun böyle olsun denilmiyor. Hele hele şehir ahalilerine hangi devlette olmak istersin diye asla sorulmuyor. Bunlar bölücülerin masalları. Kazanan taraf gücüne, yani zaferinin şiddetine göre sınırları çizer. Umarım mevzu anlaşılmıştır. Şu zile basarak kanalıma abone olabilirsiniz.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.